Sevgili çocuklar, değerli anne babalar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün kızımla yine bir oyuncak tasarladık. Oyuncağımızı kızım çok beğendi. Bu arada kızım dört buçuk yaşında. Oyuncağımız bir denge oyununun, labirent oyununun varyasyonu. Biz bunu bir bebek olarak tasarladık. Neden? Çünkü o topumuzu mama olarak düşündük ve ağzı açık olan bebeğimizi doyurmaya çalışacağız bugün kızımla. Bu dört buçuk yaşındaki bir çocuk için daha sevimli olur diye düşündüğümüz için bu şekilde tasarladık. Tabii ki bunun farklı varyasyonlarını sizler geliştirip farklı şekillerde labirent oyunları tasarlayabilirsiniz. Şimdi kızım oyuna başlayacak. Bu oyunun bize nasıl faydaları var? Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Özellikle alt yaş gruplarında ince motor gelişimlerini sağlayıcı, konsantrasyon geliştirici bir denge oyunu olduğunu düşünüyoruz. Kızımla tavsiye ediyoruz. Umarım çocuklar bunu beğenir ve evlerinde yaparak uygularlar. Bu arada biz oyunun oyun alanlarında veya bu şekilde kendi oyuncağımızı kendimiz tasarlayarak oynanmasını tavsiye ediyoruz herkese. Mutlu oyunlar, mutlu eğlenceler diliyoruz herkese. Evet babacığım, oyuna başlayabilirsin. Arkadaşlarımıza gösterelim.